Arkadaşlar merhaba. Bugünkü oyunumuz tüf tüf. Eskilerden kalma oyunu. Ee, oyunum. Bir gün rakibim kimse tahmin edemeyecek. Akrabam değil, arkadaşım değil, babam. Babamı buraya davet ediyorum. Rock ye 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 yuka yuka yuka. Baba fingo.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Hadi delirim boyu taban bingo.
Evet. Mermimizi taktık.
Hazırım. İlk ben. Arkadaşlar vuramadım.
Sıra bende. Vuramadık.
Vuramadık arkadaşlar. Değdi ama vuramadık. Biraz daha nefesimi çekmem lazım.
Evet. Aa, vuramadık gene. Yukarıdan atıyoruz herhalde.
Baba sert vurunca yukarıdan gidiyor işte.
Burası yukarıda olduğu için biraz eğmek lazım galiba. Şöyle bak şöyle. Gibi. At bakalım. Of. Çok başarılı bir atıştı ama isabetsiz oldu. Ah.
Hmm.
Hadi koçum benim geliyor.
Arkadaşlar ben çok şanslıyım. Vuramadım. Ben mermi topluyorum mesela.
Evet, ilk turda hiç vuramadık.
Arkadaşlar biz şimdi eğileceğiz mermi topladığımız için. Kamerayı kapatmıyoruz. Kapatmıyoruz. Şu an gözükmüyoruz. Belki de gözüküyoruz ama mermi topluyoruz şu an.
İkinci turda seni mahvedeceğim Çınar.
Göreceğiz bakalım. Şu kadar mermilerimiz var.
Başka bak şurada da mermimiz var.
Nerede?
Şu arada.
Tamam.
Tam dur orada. Bak gel git oraya, git oraya.
Gittim.
Eğil, eğil, eğil.
Eğildim.
Dekoderin olduğu yere bak.
Nerede?
Dekoder.
Dekoder nerede? Bu mu?
Dekoder neredeydi?
Heh, burada.
Digitürk'ün olduğu yer var ya.
Ha şurada, tamam.
Evet.
İki tane mermimiz vardı.
Tamam. Getir bakalım hadi. Yalnız hep iyi mermileri sen kendin almışsın.
Arkadaşlar şöyle şöyle gösteriyorum.
Öyle fark ettim ben.
Hadi geçiyorum. Bir mermi aldım.
Evet.
İyi mermileri aldım, o da kötüleri verdi, ver onları.
Başlıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet.
Seninkine çarptım.
İkinci atışlar. Ah be.
Ah be.
Üçüncü atışlar. Dördüncü atışlar. Ha işte.
Arkadaşlar babam bir oldu şimdi ben de. Olmadı arkadaşlar her zamanki gibi.
Beşinci atışlar. Vuramazsam ben şampiyonum.
Arkadaşlar vurdum düşmedi.
Evet. Son atışlar. Evet, at, seni bekliyoruz Çınar Bey. Vuramazsan şampiyon benim. Evet, şampiyon benim, şampiyon benim.
Bir gün, bir günün, bir günün kazanı Aytaç ve babam. Tebrik ederim. Ya bu kadar basit şey nasıl yapamadım ya?